Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar, merhabalar diliyorum. Bugün yani artık bu serimizde yedinci sınıfların ikinci dönem birinci yazılısına yönelik toplamda yüze yakın soru konuşacağız. Ve hedefimiz ne olacaktır? Bakın yüz almak. Eğer ki burada anlattığım soruları dikkate alırsanız biliyorsunuz ki sınavınız zaten ülke genelinde bakanlık tarafından yapılacak. İnşallah en azından seksen beş doksan yüz gibi notlar alacağınızı düşünüyorum. Toplamda bu bölümde on dört tane soru konuşacağız. on dört tane sorumuz denklem çözme ile alakalı olacak. İçinde tabii problemleri de var. Hemen birinci soruyla başlayacak olursak geldim birinci soruya. Yukarıdaki verilen denklemleri sağlayan x ve y değerlerinin toplamı kaçtır? O zaman x ve y'nin bakın ben burada değerini bulacağım. Hemen bulalım. Önce bakın şu birinci denklemden x'i bulmak istesem. Ne yapacağım buradaki artı onu karşıya? Hem bakın şunu da tabii hatırlatalım. Soruları çözerken ufak ufak hatırlatmalarla tüm konuyu aslında tekrar etmiş olacağız. Yani en etkili öğrenme metodu soru üzerinden öğrenme metodudur bu arada. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi o zaman artı onu karşıya eksi on diye gönderiyordum. Doğru mu? Doğru. Hatta bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafaydı. Burası on beş eksi on oldu. Buradan beş x dediğim olay beş ise e ne yapacağım? Her tarafı şöyle beş ile sadeleştirsem beşe böldüm bir, beşe böldüm bir. O zaman x dediğim olay kaç kaldı bakın? bir. Demek ki x sayısı kaçmış? bir. Şimdi hemen buradan gelip y'yi çekecek olursam ne yapacağım? Bakın y'yi buraya göndereceğim. Hatta küçükler büyüklerin genelde yanına gitsin diyorduk. Artı on ikiyi de bu tarafa. E, y buraya gelirken eksi olaraktan gelecektir. iki y eksi y oldu. Burada on dokuz vardı. on dokuzun yanına ne geldi? on iki. Tamam. Buradan iki y'den y çıkarsa y kaldı. on dokuzdan on iki çıktı. yedi. O zaman y dediğim sayı da yedi geldi. Soru benden x ve y değerlerinin toplamını istiyordu. O zaman x artı y dediğim olayda bir artı yediden kaç yapacaktır bana? sekiz. Birinci sorumuzun doğru cevabı C yaptı. Geldim ikinci soruya. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Bakın aslında burada karmaşık bir denklem var. Öncelikle ne yapmam lazım? Buradaki işlemleri. Önce hangi işlem yapacağım? Bakın çarpmayı. Yani aslında buradaki dağılma özelliğini. Hemen bunu da dağıtacağız. Peki. Diyorum ki o zaman. Hemen üçü içeriye dağıttım. altı eksi ne yaptı burası? üç x artı dört eşittir. Bakın beş x artı beş yaptı. Hemen önce şurayı toplayacak olursam bakın. E, altı artı dört ne yaptı burası artık? on eksi üç x dediğim olay. beş x artı beş. Hemen yine şuradaki bakın eksi üç küçük olanı buraya gönderelim. beşi de bu tarafa. Gönderilmiş hemen hallerini yazalım. Burası ne oldu artık? beş x eksi üç x buraya. Tabii ki artı üç x diye geldi. on vardı yanına ne geldi bakın? Eksi beş. E buradan artık sekiz x dediğim olay beş oldu. X'i bulmak için ne yapacağım? Gelip her tarafı x'in önündeki sayıya böleceğim. Yani sekize. Bunlar sadeleşti. Artık buradan da neyi söyleyebilirim? X'in değerini beş bölü sekiz. Yani sorumuzun doğru cevabı ne yaptı? Bakın B şıkkı.
Hemen geldim üçüncü soruya. Deniz'in yaşı Elif'in yaşından beş fazladır. Deniz ile Elif'in yaşları toplam otuz beş olduğuna göre Deniz kaç yaşındadır? Peki hemen iki tane başlık açıyoruz değil mi? Bir Deniz, bir de Elif. Deniz'in yaşı Elif'in yaşından beş fazla. Deniz'in yaşı Elif'in yaşından beş fazla olduğu için ben Elif'in yaşını x dersem Deniz'in yaşı ne olacaktır artık? X artı beş. Deniz ile Elif'in yaşları toplamı otuz beş. O zaman x'in toplamı bakın yazıyorum. Direkt iki x artı beş dediğim olay aslında neye eşitmiş? otuz beşe. Hemen denklemi çözelim. Burası iki x eşittir otuz beş eksi beş. Buradan iki x eşittir otuz. X eşittir kaç yaptı? on beş. Sakın cevaba C şıkkı diye atlama. Neden? Okuyorum şimdi bakın soruyu. Deniz kaç yaşındadır? E ben Deniz'e ne demiştim? Bakın x artı beş. O zaman buradan x artı beşi bulmak için x gördüğüm yere on beş yazarsam on beş artı beşten kaç yaşında yapacaktır? yirmi. Yani sorumuzun doğru cevabı ne yaptı? B şıkkı. Sondaki kısma dikkat. Geldim dört numaralı soruya. Hangi sayının yedi eksinin iki katının on fazlası on sekiz eşittir? Bir kere ne demiştik? Bir denklemde önce eksiğinin ya da fazlasının ifadesi varsa parantez kullan. Parantez kullan. Hemen yapalım. Hangi sayının x'in yedi eksiğinin iki katının on fazlası bakın eşittir kaça? on sekize. Hemen önce şunu içeriye dağıtalım. E buradan iki x eksi on dört artı on dediğim olay on sekiz geldi. Hemen bakın eksi on dört artı onu toplarsam burası eksi dört yapacaktır on sekize. E artık eksi dördü karşıya atabilirim direkt. iki x eşittir. Hadi uzun uzun yazalım. on sekiz artı dört. E buradan iki x eşittir yirmi iki. X kaç yapacaktır? on bir. Zaten soruda bizden x'i istediği için ne yaptı bu? C şıkkı. Geldim beş numara soruya. Emrah'ın yaşı kardeşinin yaşının üç katından yedi eksiktir. İki kardeşin yaşları farkı verilmiş on bir olaraktan. Emrah kaç yaşındadır? Hemen Emrah, bir de neyi var bunun? Kardeşi. Emrah'ın yaşı kardeşinin yaşının üç katından yedi eksik. O zaman kardeşine bakın x, x diyelim. Emrah'ın yaşı ne olacaktır? üç katından yedi eksik. İkisinin yaşları farkı on bir. O zaman bundan bunu çıkartırsam, hadi şöyle gösterelim. üç x eksi yedi eksi x eşittir on bire. Kaç yapacaktır burası? Pardon, şöyle geri aldım. üç x'ten x çıktı. iki x eksi yedi dediğim olay on bir geldi. E buradan eksi yediyi karşıya artı yedi diye gönderdim. Artık burası on sekiz oldu. X eşittir kaç yaptı? dokuz. Emrah'ın yaşı kaçtır? Dikkat. Emrah'ın yaşını sorduğu için dokuz gelip herhangi bir şurada yerine yazarsam ne olacaktır burası? üç çarpı dokuz eksi yedi. Bu da kaç yapacaktır? yirmi. Yani sorumuzun doğru cevabı ne yaptı? D şıkkı.
Geldim altı numara soruya. A kaçtır? Bakın diğerlerine göre daha kolay bir soru. Bence okul sınavında gelebilecek bir soruya adaydır. Dağıttım içeriye. üç A artı üç dediğim olay yirmi yedi geldi. E buradan artık üç A dediğim olay yirmi yedi eksi üç yaptı. üç A'nın da kaç olduğunu bilirim artık. yirmi dört. E üç A yirmi dört ise A'yı ne olaraktan bulurum direkt? sekiz. Zaten soruda benden onu istiyordu. Denklemin sağlanan x değeri diğerlerinden farklıdır. Hadi artık burada pratik bir şekilde yapalım. Ne yapalım? Mesela önce de A şıkkını şurada analiz edelim. A şıkkında eksi biri karşıya gönderdim. Direkt üç x eşittir artı bir diye geçti. on beş oldu. X eşittir kaç geldi? beş. B şıkkında da turuncu ile yapalım. Hemen artı biri ne yaptım? Karşıya gönderdim. Hatta şunu da yapabiliriz bence. Bakın burada. Hadi bak B şıkkını burada analiz edelim. Eksi dokuzu buraya gönderelim. Eksi iki x'i buraya gönderelim. O zaman eksi dokuz buraya gelince artı dokuz diye geldi. bir eşittir ne oldu burası? iki x. E on eşittir iki x'e buradan x eşittir kaç yapacaktır? beş. Zaten iki şık da aynı geldi. Hadi üçüncüyü de siyahla analiz edelim. Hangisi olsun artık? Şimdi C şıkkına baktım. Hemen üçü ne yapacağım? Şöyle içeriye dağıtacağım. Şurada C şıkkını. üç x eksi altı dediğim olay kaç yaptı? dokuz yaptı. Eksi altıyı karşıya göndereceğim. üç x eşittir on beş geldi. Buradan da x eşittir kaç oldu? beş. Demek ki bakın üç şıkta beş olduğu için hangisi farklı olacak? D şıkkı. Artık D şıkkını siz analiz edersiniz diyelim. Geldim sekizinci soruya. M artı N toplamı kaçtır? Önce bakın buradan M'nin değerini bulalım. Hadi sonra da N'nin değerini ne yapacağım? Önce buradaki eksi sekizi karşıya göndereceğim. O zaman dört M dediğim olay aslında on iki artı sekiz olacaktır. E buradan dört M dediğim sayı yirmi geldi. E dörtte kaçı çarparsam yirmi yapar? beş. Ya da her tarafı dörtte sadeleştirdim. Peki. Hemen N'yi de burada bulalım. iki N eksi dört eşittir eksi sekiz. Bir kere yazmış olalım. Eksi dördü karşıya artı dört diye bakın gönderdim. Tamam. Sonra buradan iki n dediğim olay artık eksi dört geldi. E şimdi bakın buraya dikkat. Her tarafı ikiye böldüm. Gitti. N eşittir. Bir kere işaretim eksi dört bölü iki ne yapacaktır? iki. M artı N toplamı beş artı eksi iki kaç yapacaktır? üç. Sorumuzun doğru cevabı ne yaptı? Bakın A şıkkı. Geldim dokuz numara soruya. Uzun kenarı kısa kenarının üç katından iki santim fazla olan bir tane dikdörtgen. Hemen şöyle gelelim. Uyduruk bir tane bakın dikdörtgen çizdim. Tamam. Şimdi ne diyordu bize? Tamam. Çevre uzunluğunu vermiş. Uzun kenarı ne kadardır? Bakın şimdi uzun kenarı kısa kenarın üç katından iki santim fazla. O zaman ben bunun kısa kenarına örnek veriyorum. A dersem uzun kenarı üç katından iki santim fazlaysa burası ne yapacaktır? üç artı iki. E burası da A. Burası da üç A artı iki. Şimdi bakın ben bunun çevresini yazmak istersem üç A, üç A da altı A, bir A, bir A da iki A toplam kaç A yaptı? sekiz A artı iki artı iki de dört yaptı. yüz yirmi dörte. E buradan sekiz A dediğim olay dördü karşıya eksi dört diye gönderince yüz yirmi. sekizde kaçı çarparsam yüz yirmi yapar? on beş. Peki bu dikdörtgenin uzun kenarı kaçtır? Uzun kenarı soruyor. Dikkat, sakın B'yi işaretleme.
Hemen gelip A yerine on beş yazarsam da üç çarpı on beş artı iki. Bu da kaç yapacaktır? Bakın kırk yedi. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Geldim on numaralı soruya. A B C D bir karedir. Hmm. Olduğuna göre bu karenin çevresi. Arkadaşlar kare deyince karenin özelliği neydi? Her iki kenarı birbirine eşitti. Hatta her tüm kenarları birbirine eşitti. O zaman bunu bir içeriye dağıtsam. iki x eksi dört dediğim olay aslında x artı dörde mi eşit? Evet. Eksi dördü buraya gönderelim. X'i buraya gönderelim. E burası artık iki x eksi x oldu. Burası da dört artı dört. Buradan x eşittir kaç yaptı? sekiz. Karenin çevresi artık sekiz herhangi bir yerde yerine yazalım. Burası kaç yapacaktır? Direkt on iki. Karenin bir kenarı on iki ise çevresi on iki çarpı dörtten direkt ne olaraktan söyleyebilirim? Bakın kırk sekiz. Bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Ne yapacağım? Eksi yirmi sekizi karşıya bir göndereceğim. O zaman buradan iki x eşittir yirmi sekiz oldu. E, iki x yirmi sekiz her tarafı ikiye böldüm. X eşittir kaç geldi bakın? on dört ama artı on dört dikkat işareti. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Hemen eksi beşi karşıya göndereceğim. Bakın yazıyorum burada. iki x eşittir eksi on üç artı beş diye geçti. Buradan iki x dediğim olay eksi on üç ile artı beş toplarsam hatırla tam sayılarda işaretleri farklıysa büyükten küçüğü çıkar. sekiz büyüğün işaretine yani mutlak değerce eksi olduğu için eksi sekiz peki. E artık her tarafı ne yapacağım? ikiye böleceğim. Şöyle ikiye böldüm, ikiye böldüm. Buradan x eşittir sekiz bölü iki dört. E işaretin farklı olduğu için önüne eksi geldi. Demek ki x değeri kaçmış? Eksi dört. Buna dikkat ettik. Bakın bence güzel bir soruydu. Okul sınavında gelmeye aday bu ve şu yukarıdaki soru. Peki geldim buraya. Olduğuna göre x kaçtır? Bence bu da güzel bir soru. üç x'i buraya gönderelim. Eksi yirmi altıyı buraya gönderelim. O zaman burası ne oldu artık? yedi x eksi üç x eşittir on artı yirmi altı. E buradan ne kaldı? dört x dediğim olay bakın otuz altı geldi. E dört x otuz altı ise x kaç yapacaktır bakın buradan? dokuz. Değil mi? Gayet açık ya da her tarafı dörde böldüm diye de şurada söyleyebilirdim. Peki. Ve geldik sanki evet son soruya. Evet on dördüncü soru. Olduğuna göre x kaçtır? Öncelikle bakın şuradaki dağılma özelliklerini bir yapalım. Dikkat, burada aslında zaten nokta var demektir. Yani çarpı aslında. sekiz x eksi sekiz ve dağılma özelliğinin her ikisine birden dağıldığını zaten biliyoruzdur. dört kere üç on iki artı üç kere iki altı x. Ne yapalım? Küçükler büyüklerin yanına. O zaman eksi sekizi buraya gönderelim. Pardon. Evet tamam doğru. altı x'i de buraya gönderelim. Peki. Burası ne oldu artık? sekiz x eksi altı x. Çünkü işaret değiştirdi. E, burası da on iki artı sekiz. Buradan aslında artık iki x dediğim olayın yirmi olduğunu biliyorum. X'i de kaç olaraktan bulabilirim direkt? on. Çünkü on kere iki yirmi yapacaktır. Bu şekilde bakın arkadaşlar toplamda on dört tane soruyu konuştuk.
Bence denklem çözmeye dair konuşulabilecek her soru tipini değindiğimizi düşünüyorum. Dağıtmalar olsun, direkt işlemler olsun ya da daha farklı ikili soru tarzları olsun. Umarım buradan gelecek soruyu kaçırmayız. Hepinize kolaylıklar dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.